Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün ne anlatacağım? Bugün tabii ki de yirmi yedi Şubat Başak Dolunay'ında yapmanız gereken bir takım ritüellerden bahsedeceğim size. Umarım memnun kalırsınız. Öncelikle her zaman yaptığımız zaten bir ritüel var dolunaylarda. Bunu kendi kişisel kanalımda paylaşmıştım. Kendi kişisel kanalıma nasıl erişeceğinizi bilmiyorsanız ben bunu aşağıdaki açıklama kısmında zaten anlatıyor olacağım. Çok eğlenceli, çok tatlı bir video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarımla birlikte bir e, dolunay ritüeli yapmıştım. E, izlerseniz hem keyif alırsınız hem de e, anlarsınız çok net bir şekilde diye düşünüyorum nasıl yapıldığını. Zaten çok kısa bahsedeceğim ama uygulamalı olarak oradan da izleyebilirsiniz o videodan da. E, hatta şöyle yapalım. Ben e, açıklama kısmına direkt o videonun linkini koyacağım bugün özel. Evet arkadaşlar, onun haricinde bir e, kart seçtim. Yeni e, dolunay kartı seçtim. E, bugünün teması neymiş? Bugünün teması kutlama yapmak, e, şükür etmek ve verdiğiniz emeğin karşılığını almak. E, ne yapıyoruz bugün? Bugün oturuyoruz ve diyoruz ki ben şunlar şunlar için e, şükrediyorum. E, iki haftadır mesela düşünebilirsiniz. İki haftadır hayatınıza ne geldi, ne gitti? E, Giden şeyler size ne kazandırdı? Gelen şeyler size e, hangi ödülü kazandırdı? İşte bunları böyle düşünerek, düşünerek e, bunların güzel bir listesini çıkarabilirsiniz. E, dolunay ritüellerinden e, ve çoğu dolunay ritüelinden daha doğrusu farklı olarak bir şükür e, listesi hazırlayabilirsiniz. Bunlar bunlara şükrederim, bunlar bunlar için e, çok mutluyum gibi bir e, hep böyle olumlu dilde yazdığımız bir şükür listesi hazırlayacağız tabii ki. Ee, opsiyonel olarak bu kart bize şunu öneriyor. Ee, belki hani bu e, dolunay size çok güzel bir şey getirebilir suyla. E, niyetlerinizi suya okuyabilirsiniz. Niyetlerinizi bir bardak suya söyleyip sonra o bardak suyu e, içebilirsiniz. Ya da ne bileyim e, şöyle yapabilirsiniz. Mesela e, bir kağıda istediklerinizi, hayatınıza çekmek istediğiniz şeyleri yazarak bir bardak suyun altına onu yerleştirebilirsiniz. Cam bir bardak su olsun lütfen. Ona yerleştirdikten hemen sonra da bunu bir gece ay ışığında bırakıp böyle ağzını tabii kapatın o suyun. <laughs> Şey girmesin, toz falan girmesin. Onu kapattıktan sonra ertesi gün onu niyet ederek, bütün niyetlerimin gerçekleştiğine niyet ediyorum diyerek bunu içebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir ritüel tavsiyesi de verebilirim.
Onun haricinde dediğim gibi bu diğer e, yüklerden kurtulmak için hani o liste yaptığımız ve yaktığımız bir ritüel var ya, e, artık hani bu insanı hayatımda istemiyorum, artık e, bu işi hayatımda istemiyorum, artık bu e, para sıkıntısını hayatımda istemiyorum gibi e, istemediğimiz ve artık kurtulmak istediğimiz şeyleri yazdığımız kağıtları yaktığımız ritüelin nasıl yapıldığını da izlemek için aşağıda açıklama kısmında ya da Instagram'da biyografimde e, yazan linke tıklayarak e, kendi kişisel kanalımda çektiğim videoya da ulaşabilirsiniz. Orada da beni görmüş olursunuz. Sanırım beni e, ne kanalda ne Instagram hesabımda henüz hiç görmediniz. <laughs> E, umarım çok güzel şeyler getirir bu dolunay size. Umarım çok mutlu olursunuz. İstemediğiniz şeylerden kurtulur ve istediğiniz şeyleri fazlasıyla hayatınıza çekersiniz. Sizleri çok öpüyorum arkadaşlar. Bu gece dua etmeyi unutmayın ve beni de dualarınıza katmayı lütfen unutmayın. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.